Kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Sizlere yine çok güzel bir model anlatımı yapacağım bugün. Güzel mi güzel, harika bir model. Bakın arkadaşlar, şöyle ben kamera arkasında güzel bir parçamı hazırladım sizler için. Modelimin ön yüzü çok muhteşem, çok kibar bir model. Şurası ön yüzü. Burası da örgümün arka yüzü arkadaşlar. Arka yüzü de bir o kadar hoş. Evet, modelimin ilmek sayısından bahsedeyim. dört ve katlarından oluşuyor. Birer tane de kenar ilmeği eklemeniz gerekecek sevgili hanımlar. Modelimin yapımına başlamadan kanalıma eğer abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Eğer bana destek olmak istiyorsanız sevgili hanımlar, videolarımı beğeniyorsanız paylaşmayı lütfen, lütfen ihmal etmeyin. Yorumlarınızı esirgemeyin benden. Ben şimdi iki buçuk numara şişimle bu modelimin üstünden anlatımıma başlıyorum arkadaşlar. Hem çok kolay hem de çok zevkli örülen güzel mi güzel bir model. Kenar ilmeğimi alıyorum. Şurada bir ve iki, şu iki ilmeğimin, bakın şu ara boşluğuna giriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane doluyorum ve sonra iki ilmeğimi bir örüyorum. Yani iki ilmekten üç ilmek çıkarmış olduk. Sıradaki iki ilmeğimi kesiyorum. Burada arttırmış olduğumuz ilmeğimizi burada yine kaybediyoruz. Tekrar bir, iki, şu iki ilmeğimin ara boşluğuna girdim, bir ilmek çıkardım, bir doladım ve sonra ikisini bir ördüm. bir, iki, üç ilmek çıkardım. Sıradaki iki ilmeğimi keserek ilmek sayımı bire düşürdüm. Yine aynı şekilde iki ilmeğin şu iki ilmeğin ara boşluğundan girdim, bir ilmek çıkardım, bir tane arttırdım, sonra iki ilmeğimi bir ördüm. Tekrar iki ilmeği kesiyorum. Yine aynı şekilde iki ilmek atladım, ikisinin ara boşluğuna girdim, bir tane doladım ve iki ilmeğimi bir ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi kesiyorum. Yine aynı şekilde bir, iki, şu iki ilmeği atladım, ikisinin ara boşluğundan girdim, bir tane arttırdım ve sonra iki ilmeği bir ördüm.
Sıradaki iki ilmeği kestim. Yine iki ilmeği atlıyorum. Ara boşluğundan bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane doluyorum ve iki ilmeğimi örüyorum. Ve sıradaki iki ilmeği de kesiyorum bu şekilde. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz, iki düz, üç düz örüyorum. Sonra şu ilk çıkarmış olduğumuz ilmeğimizi, şunu bakın ipi kendimden yana aldım. Bu ilmeği örmüyorum ve ipi tekrar arkaya alıyorum. Yine bir, iki, üç düz ördüm. İpi kendimden yana aldım. İlmeğimi çıkarmış olduğum şu ilmeği örmüyorum. Tekrar bir, iki, üç düz, ip benden yana, bu ilmeği yine örmüyorum. İpi yine arkaya aldım. Tekrar aynı şekilde üç tane düz, İpi kendimden yana aldım. İlmeği örmüyorum. İp yine arkada. bir, iki, üç düz. Tek olarak buradan ilmeğin içinden çıkarmış olduğum iki ilmeğin arasında çıkarmış olduğum ilmeği örmüyorum. İp yine arkada. Yine üç tane düz. İpi kendimden yana aldım. O ilmeği yine örmüyorum ve kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Yine ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İp arkada. Bakın burada iki ilmeğim var. Biri az e, ters yüzünde örmediğim ilmeğim. Bir de ikinci ters ilmeğim. Şu iki ilmeğin ara boşluğuna yine giriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Sonra bir tane doluyorum ve bu iki ilmeği örüyorum. Kenar ilmeği ve iki ilmekten üç ilmek çıkardık. Sonra ne yapıyoruz? Burada çıkarmış olduğumuz bir ilmek fazlasını şu ikisini keserek yine eşit bir hale getiriyoruz. Tekrar iki ilmeği atlıyorum. Ara boşluğuna giriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırıyorum ve iki ilmeğimi de bu şekilde örüyorum.
Ve şu iki ters ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Yine iki ilmeğin ara boşluğuna, yani iki ilmek atlıyorum. Ara boşluğundan ilmeği çıkarıyorum. Bir tane artırıyorum ve sonra iki ilmeği bir örüyorum. Tekrar aradaki iki ters ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Yine aynı işlem devam ediyor arkadaşlar. İki ilmek atlıyorum, ara boşluğundan bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırıyorum ve iki ilmeğimi örüyorum. Ve iki ters ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Yine iki ilmeğin ara boşluğundan girdim. Bir tane arttırdım ve ilmeklerimi ördüm. İki ters ilmeğimi de bu şekilde kestim. Yine bakın arkadaşlar, burada bir, iki, şu iki ilmeği yine atlıyorum. Ara boşluğundan giriyorum ve bir ilmek çıkardıktan sonra bir tane doluyorum ve iki ilmeğimi örüyorum. Ve sıradaki iki ters ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Modelim her iki sırada bir kendini yenileyen bir model arkadaşlar. Hem çok kolay hem de çok zevkli. Kenar ilmeğimi aldım. İp arkada. İlmeğimiz dört ve katları demiştik. Bakın bu şu ilk dört ilmeğimin ilk üçünü ters örüyorum. Dördüncüsünü örmeden şişime alıyorum. Ne yapıyorum şimdi? bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. İpi kendimden yana alıyorum. Bu ilmeği örmeden şişime alıyorum. İp yine arkada. bir, iki, üç düz. İp yine benden yana ve bu ilmeği yine örmüyorum. Tekrar ip arkada. Bir düz, iki düz, üç düz. İpi yine kendimden yana aldım. İlk çıkarmış olduğum ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Tekrar bir, iki, üç, ip benden yana, ilmeği tekrar örmüyorum. Yine bir düz, iki, üç düz, ip benden yana, çıkarmış olduğum ilmeği örmeden şişime aldım. bir, iki, üç düz, ip benden yana, ilmeğimi örmüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bir kez daha kuralım arkadaşlar. Üçüncü kez kuruyorum modelimi. Kenar ilmeğimi aldım. iki ilmek atladım, ara boşluğuna girdim, bir ilmek çıkardım, bir doladım. Sonra iki ilmeği düz olarak ördüm. Sıradaki iki ters ilmeğimi kestim. Tekrar iki ilmek atlıyorum, ara boşluğuna giriyorum, bir ilmek çıkarıyorum, bir doluyorum ve iki ilmeğimi bir örüyorum. Ve sıradaki iki ters ilmeğimi de kesiyorum. Ön yüzünde yapacağımız işlem bu kadar kolay arkadaşlar. İki ilmeğin ara boşluğu, bakın iki ilmek atlıyorum, ara boşluğuna girip ilmek çıkarıyorum, bir tane artırıyorum ve sonra iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sıradaki iki ters ilmeğimi de düz olarak kesiyorum. Yine iki ilmek atladım, ara boşluğuna girdim, bir ilmek çıkardım, bir doladım ve iki ilmeğimi düz olarak ördüm. İki ters ilmeğimi de kesiyorum. Yine aynı işlem. İki ilmeği atladım, ara boşluğuna girdim, bir ilmek çıkardım, bir arttırdım ve iki ilmeği bir ördüm. Ve iki ters ilmeğimi de beraber örerek ilmek sayımı bire düşürdüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Çok şık, çok hoş bir model sevgili hanımlar. Evet, bir de ters yüzünden örelim örgümüzü. Ondan sonra videomu sonlandıracağım. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın yine dört tane ilmeğim var. dört dört ilmeklerimiz. İlk üç ilmeğimi ters yüzünde düz örüyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm. İpi kendimden yana alıyorum. Bu ilmeği örmüyorum. Dördüncü ilmeğimi, şu ilmeği örmüyorum. Tekrar bir, iki, üç düz, ip benden yana, ilmeği örmeden şişimi aldım. bir, iki, üç düz, ilmeği örmüyorum. İp yine arkada.
bir, iki, üç, üç tane düz ördüm. İpi kendimden yana aldım. İlmeği yine örmeden şişime alıyorum. İp yine arkada. bir, iki, üç düz, ip benden yana, ilmeğimi örmüyorum. İp yine arkada. Yine bir, iki düz, üç düz, ip benden yana, ilmeği tekrar örmedim ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi modelim harika, çok hoş bir model. Bebek örgülerine çok yakışır sevgili hanımlar. Yelekler örebilirsiniz, bereler örebilirsiniz, boyunluklar örebilirsiniz. Umarım anlatımım yeterli gelmiştir. Burası örgümün ön yüzü. Şurası da arka yüzü. Arka yüzü de gayet hoş, temiz duruyor, güzel. Evet sevgili hanımlar, ben bir videomun daha sonuna geldim. Evet, şöyle farklı duruyor. Çok da zarif bir örgü modeli. Sevgili hanımlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın diyorum size.